Ya Nihal abla sen artık çay içmiyorsun. Süt falan bir şey bulalım sana.
Niye çay içmiyor artık?
Çünkü doktor dün dedi ki senin artık kendine bakman lazım. İşte hani girdin suya filan çay içme bir süre dedi.
Abartma Aleyna.
Doğru söylüyorsun.
Doktor içme dediyse içme o zaman. Ay kız, hadi koş bir tuz getir.
Dur Nihal abla ben hallederim, sen kalkma.
Aleyna sen otur. Otur sen, ablam getirir.
Sen şimdi yerini bilemezsin.
Doğru. Ay dur şuradan ben en iyisi fındığa şey ayırayım. Sosis ayırayım biraz.
O kadar da yemesin.
Yeter mi bu diyorsun?
Yeter.
Tamam o zaman. Bunu ayırayım ben ona.
Kızım ekmekle ye şunları.
Ekmek glutenli ya. Ben olabildiğince az tüketiyorum. Ay bu da çok güzelmiş.
Anne sen karışmasana kıza, istediği gibi yesin.
Çocuğum içi bulanacak ekmeksiz.
Bulanmaz, ben hep böyle yiyorum. Bu da çok güzelmiş ama.
Berrin, o genç onlar, karışma çocuklara. Hadi ben bir ellerimi yıkayayım, oradan çıkarım. Kızım harçlığın var mı?
O bitti Veli enişte ya.
Aa, enişten daha dün 50 lira verdin. Ne ara bitirdin o kadar parayı çocuğum?
İşte ben de çok harcamayayım diye smoothie bir tost aldım. Ama bitti yani, 50 lira ne ki?
Değil mi? 50 lira ne ki?
Neyse. Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederim Veli enişte.
Dur ben de geldim. Afiyet olsun hadi size.
Sağ ol.
Ben de bir Veli'yi uğurlayayım.
Ay ne güzelmiş bunlar Nihal abla ya.
Öyle boş boş konuşma kızım.
Doğru söylüyorsun ya, ayıp ettim demin 2 defa yaptım bile.
Yani.
Bu kız bizim eve göçertir Veli. Sosisleri köpeğe veriyor, çikolatayı ekmeksiz yiyor. Ocağımıza incir ağacı dikecek.
Ya Berrin, tamam.
Ya biz onun su müçüsüne falan nasıl para yetiştireceğiz ya? Peyniri kalıbıyla yuttu götürdü. Ben yarın sabah kahvaltıya ne çıkaracağım?
Yaparsın sen bir şeyler, yaparsın. Hadi kaçtım ben.
Allah Allah.